Sanat aşkını sergiyle taçlandırdı, Ben Varım. Çorlu'da bir alışveriş merkezinde güvenlik görevlisi olarak çalışan otuz sekiz yaşındaki Seval Özen, sanata olan tutkusunu mesleğiyle birlikte sürdürerek yaşıyor. Mersin Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Heykel Bölümü mezunu olan Özen, işinden arta kalan zamanlarda üzerine çalıştığı yağlı boya eserlerini, Ben Varım adlı sergiyle sanatseverlerle buluşturdu.
Üniversite mezunundan sonra üniversite hayatında başladı resim yapma. Daha sonra biraz bir ara verdim. Bir rahat bir on altı sene ara verdim. Daha sonra sekiz ay öncesi annemi kaybettim. Annemin kaybından sonra daha fazla yoğunluk vermeye başladım. Bugün ben varım demek için buradayız. Kadının ruhu için buradayız. Sergi fikri nasıl ortaya çıktı? Trend Arena yönetim Şeyda Hanım çok çok sağ olsun, bana çok fazla destek oldu. Resimlerimi ona göstermiştim. Neden Seval bir resim sergisi açmıyoruz dedi. Ve bugün buradayız. Genelde kendi duygularımı ön plana çıkarmak istiyorum. Sürrealizm çok fazla, dışı vurumculuğu çok fazla seviyorum. Siz de fark edeceksiniz, çok fazla figüratif ürünlerim var. Ben buyum. Siz de benimle beraber herhangi bir şekilde güzel güzel yorumlarınızı yaparsanız mutlu olurum. Toplam on iki tane tablom var. on iki tanesi de yağlı boya. Ya nasıl anlatılıyor bilmiyorum ama vazgeçemiyorum. Fırçalarımdan, boyalarımdan vazgeçemiyorum asla. Hepsinin kokusunu bambaşka seviyorum.